Ekonomi Gazetesi yazarı Canan Sakarya bizlerle birlikte. Günaydın Canan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Bugüne ilişkin notları sizden dinleyelim.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Ee, dün e, toplu sözleşme bildiğiniz gibi sabaha karşı bitmişti. Dün de e, gündüz bir araya geldi taraflar ve hizmet kollarında e, bir anlaşma, protokol imza imzalandı. Ee, orada Bakan Vedat Işıkhan'ın açıklamaları vardı. iki bin yirmi dört Ocak ayında yüzde kırk kırk beş oranında bir zammın söz konusu olacağını, bunun da önemli bir rakam olduğuna dikkat çekti. Artık bundan sonraki süreç hakem heyetinde ve oradan takip edeceğiz. Gelecek hafta bir sonuç çıkacaktır oradan. Dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın tarım kesimiyle bir araya geldi. T Z O B'a bir ziyareti oldu. Şemsi Bayraktar görüşme sonrası açıklama yaptı. Cevdet Yılmaz'ın da açıklamaları vardı. Desteklemelerin sistematik hale geleceğini ve bürokrasinin azaltılacağını söyledi CevdetYılmaz. Ay sonunda da yine Tarım Bakanı'nın da katıldığı bir toplantıda tarım kesimiyle yeniden bir araya gelinecek. E, toplantı sonrası e, Şemsi Bayraktar'ın da açıklamaları vardı. Önceki gün e, mısır fiyat, alım fiyatı açıklanmıştı ton başına altı bin lira olarak. Fiyat gerçekten düşük bulunmuştu. Birkaç gündür bu konuşuluyor sektörde. Ee, dün buna ilişkin olarak Bayraktar yine rakamlar vererek e, rakamın düşük olduğunu e, dile getirdi. Yüzde kırk beş oranında maliyetlerin arttığına dikkat çekti. altı bin lira konusunda çiftçilerden de kendilerine telefon geldiğini, başkanım bu rakam şaka mı diye sorduklarını e, dile getirdi ve rakamın revize edilmesini söyledi. Geçen yıl üç milyon ton civarında bir mısır ithalatı yapıldığını ve bir milyar dolar bir ödeme yapıldığını e, hatırlatarak eğer destek verilmezse işte tekrar yeniden gelecek yıl üretim yapılmaz ve tekrar fazlasıyla ithalata bağımlı kalırız dedi zaten. E, yeterince e, üretim yapı, Mısır'da üretimin yeterli olmadığını, bir dışa bağımlılığın olduğuna dikkat çekerek diğer bir konuda yine e, sulamalarla, sulamayla ilgiliydi. Kaynaktan suyun tarlaya gelmesi noktasında verimlilik kaybı olduğunu ve bu konudaki yatırımların rehabilite edilmesine dikkat çekti. Ee, gelecek hafta tarım kesimiyle yeniden bir araya gelinecek. Bugün Ankara'da siyasetten bir başlık var. AK Parti yirmi ikinci yaşını kutlayacak. A T O Kongrezyum'da bir toplantı düzenleyecek. Onun öncesinde de yine Cumhurbaşkanı Ankara'da il başkanlarıyla bir araya gelecek. Gündem yine e, yerel seçim ağırlıklı olacak.
Çok teşekkür ediyoruz Canan Sakarya kıymetli katkılarınız için.